Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rules of Survival oynayacağız. Yani P U B G'nin mobil versiyonunu oynayacağız arkadaşlar. Yanımda Apollo ile Gökhan var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Abi bugün çok deli bir olaya gireceğiz. Biz daha önce biliyorsun yani bu tarz oyunları hep P C'den oynuyorduk ama bu sefer mobilden oynayacağız arkadaşlar. Ee...
Şu an çok rahatım abi mesela.
<laughs> Şu an squad olayına gireceğiz arkadaşlar. Harbiden e, şu an bana gerçekten mobilde çok farklı geliyor bu oyun. E, ancak squad bir şekilde olaya gireceğiz. Bakalım arkadaşlar nasıl olmuş, neler yaşayacağız hep birlikte göreceğiz. Bu arada oyunun indirme linki videonun açıklama kısmında olacak. Ücretsiz arkadaşlar. Her şeyden en önemlisi oyun tamamıyla ücretsiz. O linkten oyunu indirip mobilde e, bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Biz de bu deneyimi sizlerle birlikte yaşayacağız. Bakalım nasıl olmuş hep birlikte göreceğiz. Bu arada ben beyler ready'liyorum ve olaya giriyoruz. Hadi bakalım. Oo, battle starting. Bu arada arkadaşlar oyun bayağı bir popüler. Yani özellikle şu an e, mobil marketlerde bayağı bir popüler. E, ki biliyorsunuz bu tarz oyunlar son zamanlarda bayağı revaçta. Özellikle mobilde olması ayrı bir güzellik. Tony ne haber? <laughs> Gel buraya, yumruklayacağım oğlum seni.
<laughs>
Gel buraya. <laughs> Oğlum çok güzelmiş lan.
Vurma abi.
Yalnız oynaması da bayağı keyifli ha.
Abi muhteşem.
Hani e, kontrolleri falan da gayet güzel. Şu an lobideyiz galiba değil mi beyler?
Evet abi.
Aynen abi.
Abi çok deli olaya gireceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar. <laughs>
Bir de bayağı akıcı abi. Ben onu çok beğendim mesela.
Aynen arkadaşlar, oyun bayağı akıcı. Yani özellikle mobilde olmasına rağmen oyun gerçekten çok akıcı. Yani e, optimize sorununu bayağı bir çözmüşler değil mi beyler ya?
Aynen abi.
Abi o- öyle grafikleri muhteşem yalnız ya. Gerçekten.
Evet. Yani bir mobil oyuna göre arkadaşlar bayağı bayağı iyi.
Çok iyi. Abi arkana bak.
Yani hop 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 hop. <laughs> Apo. Abi o uçaktan atlayacağız şimdi.
En keyifli yeri.
<laughs> Oğlum süper ya.
Abi işareti göm.
Abi işareti gömelim. Şöyle yapıyorum. Ee, Bitter Lake'e inelim mi? <laughs>
<laughs>
Oğlum çok iyi lan. Harbiden çok iyi ya.
Hadi bakalım. Birazdan abi sağ tarafta paraşütle atlama şeyi çıkacak. Ona bastığımız zaman aşağıya direkt uçuyor olacağız.
Aynen. Aynen arkadaşlar. Yani P U B G'nin mobil versiyonu. Şu an ben de şoktayım inanın. Harbiden <laughs> çok garip geliyor bana şu an ya. Ama çok keyifliymiş ha. Beyler zıplıyoruz. Yapıştırın.
Yapıştır abi.
Haydi abi.
Hadi bakalım. <laughs> Apo. Hadi bakalım oğlum, kaç kilo alacaksın göreceğiz.
Evet abi.
Pro her yerde produr abi. Rahat ol.
<laughs> Hadi bakalım ya.
Yani.
Yalnız ben direkt balıklama çakılıyorum ha.
Aynen abi ben de.
Hop paraşütü açtım.
Sıkıntı yok.
Bu alttaki evlere doğru ineceğim ha ben.
Tamamdır abi, peşindeyiz.
Oo yapıştır. Oğlum çok güzel ya. Arkadaşlar mobilde oynamak bir o kadar keyifli ya. Yani P C'deki gibi. Harbiden iyi akıl etmişler ha bunu.
Daha rahat oynuyorum abi, böyle uzanmışım. Üf, şimdi killeri rahat rahat alacağız yani.
Değil mi? <laughs> Süper ya. Yalnız beyler oyun bayağı popüler olmuş ya. Hani e, mobil marketlerde yani adamlar bayağı bir indirmişler.
Lootlar.
Evet şöyle yapalım. Beyler bugün çok deli kill alacağız ona göre ha.
Bugün birinciyiz abi.
Abi yapıştır. Tamam ver gazı ver gazı lootlayalım kardeş. Evet şu an mermiyi verdik abi. Sıkıntı yok. Beyler bu arada yakında mısınız?
Abi,
Abi ben senin yan tarafını tutuyorum hemen. Dip dibiyiz.
Tamam.
ben de bir çatıya kondum abi.
Tamam arkadaşlar. Oo bu nedir lan, pompik mi? Abi ben şu çantayı da alırım. Abi çok iyi ya.
Oh, armoru da çektim abi. Çok güzel. Armorum da var.
<laughs> Süper. Bu arada arkadaşlar e, böyle kendi arkadaş grubunuzla birlikte sorunsuz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Direkt oyunu attı bize ha. Hiçbir sıkıntısı da yok. Gayet güzel. Yani dört kişilik dört kişilik ekibe kadar e, oynayabiliyoruz galiba değil mi?
Süper abi.
Squad.
Evet abi.
Aynen abi. P U B G modeli.
Aynen. Duo var, solo var, bir de squad var. Aynı şekilde ilerliyoruz. Beyler e, bir tane motor var ileride, onu alayım mı ben?
Abi iyi olur.
Aynen. Tony motoru kapacağım oğlum.
İki kişilikse.
Aynen.
Adam var burada.
Kim var?
Ne oldu, ciddi misin?
Evet abi. Abi burada adam var. Yanımda adam var.
Abi seni kurtaracağım bir saniye. Abi zıpla. Gel bakayım. Tony kaçalım. Tony gel buraya. Tony gel buraya.
Abi bu evin, bu evin içinde abi.
Tony.
<laughs> Abi orası durduğun yer yer değil.
Tony.
Geliyorum.
Ciddi misin? Gel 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 gel. Çabuk. Çabuk lan çabuk.
Topla topla top.
Tony, Tony buraya gel.
Abi koşuyorum.
Koş yapıştır Tony. Tony atlamamız lazım. Apo neredesin koçum?
Abi arkanızı topluyorum abi, geldim.
<laughs>
Yapıştır abi. Kaçalım.
Abi motora üç kişi binemeyiz. Apo görüşürüz kardeşim.
Motor iki kişilikse sıkıyorum abi size.
<laughs> Görüşürüz kardeşim.
Diyorum.
Oo, adam üstü açık arabayla geldi Rıza Baba.
Ya.
Geliyorum abi.
Allah Gökhan'a dedim.
Yapıştır abi. Arkadaşlar arabaya bindik, ilerliyoruz. Bu arada yüz yirmi kişi silahsız bir şekilde haritaya düşüyor. Ve e, yani aynı mantık, sonra lootlanıp arkadaşlar e, güvenli bölgede kapışıyorlar en son. Yani aynı bildiğiniz P U B G mantığı. Bayağı da iyiymiş beyler. <laughs> Yapıştırın abi. Şu an güvenli alanda mıyız?
Ee, açık maviyi takip ederseniz abi haritayı açtıktan sonra ben işaret koydum.
Harita... Aynen.
Oraya
Apo bizi şeye götür kardeşim. Güvenli alana götür.
Nereye götüreyim abi?
Haritada görünüyor zaten.
Arabamız şekil abi.
Abi ver gazı, sağdan şöyle ineceksin. Sağdan git. Devam et. <laughs> Oğlum çok güzel ya.
İleride cami var. <laughs> Kime sorarsan
<laughs> Ca <laughs> Caminin sağından da.
Aa burada da şey var abi. Üf arabaya gel.
Oo abi bunu bunu alalım. Daha iyi değil mi ya?
Alalım abi. Tabii.
Get off. Hadi bakalım. Beyler çok deli olaya gireceğiz. Apo geç kardeşim, sen güzel sürüyorsun.
Vay adamsın abi. <laughs>
Ya, tamam. Yapıştır abi. <laughs> Tony.
Gökhan'cığım görüşürüz bu iki kişi.
<laughs> Tony, Tony taklaya, <laughs> Tony taklaya geldi. Kaçır abi, kaç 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 kaç, yapıştır. Hadi bakalım. Arkadaşlar çok keyifli ya.
Vallahi güzel satış yaptık abi.
<laughs>
O da beni bırakmıştı. Motor almamıştı.
Aynen. Lan o... Ah! E, Apo beklesene beni.
Abi. Niye indin abi?
<laughs> Nereye gidiyorsun lan? Terbiyesiz.
Arabadan inilir mi abi?
<laughs> Dur dur bekle beni.
Ezerim bak. Allah.
Dur bekle beni abi.
Ara arabaya hakim olamıyorum.
Oha arkası mı yanıyor lan? Ha tamam şöyle bindim abi, yapıştır.
Hadi go abi.
Yapıştır yapıştır. Beyler güvenli alana, ha şu an güvenli alandayız. Hemen şöyle haritadan bakıyorum. Aynen. Ee, orta noktaya doğru ilerleyelim. Oradan şu an için güzel silahlarımız var ama e, şey olayına girelim. Biraz loot yapalım kardeşim.
Adam var abi önümüzde.
Nerede lan? Oha!
Aa önümüzde. Get off yap. Gel vuralım.
Get off yap. Abi vurdum. Bir tane hit var. Tony indir Tony. <laughs> Tony ezdin mi?
Ezemedim abi.
Önümde adam.
Lan oğlum niye ezemedin? Oha sıkıyor. Beyler yardırın. Aa beni ezdi. Lan böyle. Lan oğlum beni ezdi adam.
Abi vuruyorum.
Beyler kurtarın beni.
Vurdum.
seksen dört vurdum ona.
Öldürdüm.
Abi beni kurtarın.
Selim abi geliyorum abi.
<laughs> Oğlum çok güzel. Lan arabalı bir tane eleman var. Arkanda arkanda Apo. Oğlum.
Vurdum abi, öldürdüm.
Abi adamsınız ya. Süper.
Hadi Selim abi kaldıralım.
Abi be.
Kestim abi ikisini de.
<laughs> Ulan her zamanki sonuç aynı ya.
Abi yine kaldırıyorum seni ya.
<laughs> Aynen.
Ne olacak senin bu nöplüğün ya?
<laughs> Süper değil mi ya? <laughs> Adamlar kıçımızı kurtardılar ya.
Abi
Kalk abi
Abi çok iyi ya.
kestim ikisini de.
adamsın. Hadi lootlayalım bir daha abi.
Abi. Aynen bu elemanları bir iyi.
Adam var, bir tane daha var.
Aa!
Aa yerde yatıyor.
Öldürdüm.
Lan!
Öldürdüm.
Öldü.
Oha! Tony sen ne yapıyorsun ya? Hayırdır?
Abi bizde bu işler böyle.
Abi ben... Oo üç seviye kask buldum. Medkit abi. Oo, oo armor varmış abi. Level iki backpack.
Kask alırım ben.
Arkadaşlar çok zevkli ya.
Evet level iki armor. Abi süper ya.
<laughs>
Üf üf üf. Tipime bak abi ne kadar yakışıklı oldum.
Çok iyi ya. Abicim yalnız benim can biraz sıkıntı. Hemen şuradan bir kendime şey yapacağım abi.
Bir first kit bas abi.
Aynen first kit. Yalnız first kit de şey tavuk.
Yalnız iyi gördüm abi adamı.
Oha adamlar var ha.
Nerede abi?
Arabayla geçtiler yanımızdan.
Aynen önümüzde park etmişler.
Yanımızdan arabayla geçtiler.
Arabanın önündeler. Bak bak bak. Saat West'te abi tam.
Southwest'te mi? Ha, bir bakalım hemen.
Abi drop var orada, drop. Drop düşmüş. Kırmızı ışık.
Abi drop'a gidelim.
Hadi drop'a gidelim.
Koş koş.
Drop'a gidin.
Operasyonu
Yapıştır
Koşuyorum abi.
yapalım abi.
yapıştır.
Yapıştır abi.
Aynen yapıştır abi. Ya harbiden çok zevkliymiş ama ya. Böyle mobilde oynamak falan.
Bir operasyon var bu gece abi. Drop alıyoruz.
Abi göm göm göm.
Siz kime şekil yapıyorsunuz lan?
Abi arabanın yanında bir eleman gördüm sanki ama.
Abi shotgun'ı çektim. Veririm mermiyi vallahi.
Tamam.
Abi drop'un orada birini yıkmışlar.
Abi.
Burada adam yatıyor olabilir.
Aynen arabanın oraya bakın abi.
Abi gel gel.
Nerede?
Drop'ta şey var.
Sana sıkıyorlar.
Aa ben, beni vurdular. Abi.
Beni vurdular dediğinde. Neyse. Tony nerede gördün mü? Of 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 sağdan geldi. Sağdan geldi. Arkadaşlar drop'tayız şu an.
Drop savaşları abi.
Karşıda. Oho! Abi! Tony sendeyiz abi. Eleman orada. Snip mi var lan o elemanda?
Drop'un dibine kanka drop'un dibine benim cesedimin yanına pusmuş adam. Yerde yatıyordu.
Abi.
Sağda Gökhan.
Abi bana sıkıyor. Tony indir. Arabayı patlattı.
Drop'un dibindeydi adam kanka. Sağında adam var ha çok yakın.
Tony, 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 Tony sana sıkıyor abi. Abi taklaya geldik.
Drop'un yerde bak yerde sürünüyordu. Olsun.
Taklaya geldik abi.
<laughs> Bir söyleyeyim çok keyif aldım abi ya.
<laughs> Vay be. Yalnız bayağı güzelmiş arkadaşlar ya. Harbiden bayağı güzelmiş. Bu arada biz on sekizinci mi olduk beyler?
Evet abi.
Aynen abi.
Arkadaşlar gerçekten çok keyifli bir maçtı. on sekizinci olduk. Ee, mobilde P U B G deneyimi <laughs> bayağı güzelmiş. Rules of Survival oyunun ismi ve benim nickimi de görüyorsunuz. Takla Krali. Ekleyin arkadaşlar. Hep birlikte takımca savaşırız. Böyle dörtlü ikili maçlara falan gireriz. Bu arada diğer arkadaşlarımızı da ekleyebilirsiniz. Tony Montana T V, mister Apollo iki O ile. <laughs> Ee, Europe serverında oynuyoruz ki tabii ki Europe serverı arkadaşlar daha iyi oluyor.
<laughs> Evet.
Daha iyi bir oyun deneyimi sunuyor. Arkadaşlar valla ben oyunu sevdim ya. Hatta bayıldım diyebilirim ha.
Vallahi ben de abi çok rahat. Bundan sonra akşamları.
Aynen arkadaşlar, yani aynen ücretsiz bir şekilde oynayabilirsiniz.
Artık buradayız ya.
Videonun açıklama kısmında dediğim gibi linki var. Oradan dilediğiniz gibi bu oyunu ücretsiz bir şekilde mobil platformda hem Android'de hem de iOS'ta oynayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Taklaya gelmeyin.